Selam dünya, Ori and the Blind Forest'ın onuncu bölümüne hoş geldiniz. Macera olduğu yerden devam ediyor. Yalnız ben bir önceki hafta çok yoğundum ve üçüncü videoyu kurgulayıp bir türlü atamadım. Oyunu oynayamadım, yeni video çekemedim ve yine her zamanki gibi en son nerede kaldığımı unuttum. Evet, görevimiz Hüzün Geçidi, Hüzün Geminin yolları. Bayağı gelişmiştik. Ba- bayağı şeyimiz vardı. Yeni yetenekler edim bana bir şey vurdu. Ne vurdu ben de bilmiyorum. Ee, şimdi aslında ben bir önceki <laughs> videoyu izleyip ondan sonra oynasam çok daha mantıklı olur gibime geliyor. Evet. Bir saniye, bir saniye bizim aynen aynen. Salın abicim beni, oyunu unutmuşum. Teşekkürler. Ben kör mü oldum? Bu oyunu unutmak değil. Bayağı körlük. Ee, bunu açamamıştık. Rüzgar rüzgar. İrma gidiyorum. Rüzgar rüzgar. Oo, bu yükselişi açmaları çok hoş olmuş. Bayağı şu an açık dünya edasıyla oynuyoruz. Hmm, alevler yükseliyor. Tamam, burayı hatırladık. Sağ tuşa basılı tutunca otomatik dolduruyor olması bir tık canımı sıktı ve her zamanki gibi Ama burası gidiş değilmiş. Burası gidiş değilmiş. Kaydettik ve ultra savunmamızı da açtık. Abi ultra savunma bir saniye. Düşmanlarında he, herhangi bir şey yok. Tamam. Aynen, sağ tuşa basılı tutunca bu kendi otomatik olarak dodge'luyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Sağ tuşa basılı tutuyorum ve o yaratığa şey yapıyor. Ee, söz verdiğim gibi görev odaklıyım. Kaydedelim hemen şurada. Az önceki hatamızı yaşamayalım. Evet, görev odaklı. Ee, görevimiz burada bitiyormuş. Oo, görmedim onu. Aşağıyı görebiliyor olsam çok daha hoş olmaz mıydı diyordum. <gasps> Bak yine aşağıya bastım. Yapacak bir şey yok. E burası da kilitli, orası da kilitli, orası da kilitli. Ne yapmamı istiyorsunuz? Şuradan bir geçiş var sanki. Hadi bunu da aldık. Kapıyı bulamadık ki. Kapı yok.
Evet, kapı yoktur. Şuradan bir gidiş var. Bir kaydedelim. Gerçekten girişin buradan olduğunu. Burada rüzgar yokmuş. Ben burada rüzgar var sandım. Öldük değil mi? Hadi. Hop, harita parçası. Severiz böyle şeyleri. Yani bunu kırdık ama hmm, harita parçasını yerleştirelim. Zaten bizim fazladan harita parçamız vardı. Orayı kıramıyoruz. Burayı kıramıyoruz. Burayı kıramıyoruz. E biz nereyi kıracağız? Soldan devam. Aa, spamlanmak nedir? Bazen jetonumun geç düştüğü doğrudur. Yukarıda bir yer var.
<coughs> Neyse, bir yeri açmış olduk bu sayede. Yapacak bir şey yok. Görevimize odaklıyız. Görevimizden şaşmıyoruz. Yan görevlerle uğraşmıyoruz dersem yalan söylemiş olurum. Şimdi onu ama buraya kadar gelmişken de onu almazsam büyük ayıp olmaz mı? Aa, görmedim. Ve kapalıymış. Aa, o tutunanlardan değilmiş. Ben baya baya unutmuşum sanki oyunu. Bir tane yetenek hücresi. Yani ben bu hafızayla bunu ezberledim. Bak. Ne diyoruz? Bir oyun size save etmeniz için bir parça, bir şey, herhangi bir şey veriyorsa ya da size hiç vermeyeceği kadar can veriyorsa bu işte bir bit yeniği vardır. Ve siz de size söyleneni yapıp kaydedin. Buradan çıkmak zorundayız. Yani sağdan gidip sağı açabiliriz ama söz verdiğimiz gibi orada bir tane alev fışkırtma şeysi gördüm. O ne? O ne? Kaydet. Bu ne? Abicim boş ver ruhbanı. Şimdi yetenek bulucu yetenek hücrelerini haritada görünür yapar. Ruh saldırısının gücünü arttırır. Yetenek bulucuyu açalım. O ne? Solda bir şey var yine. Tamam. Tam enerji hücresi. Aa. Biraz fazla fantastik oldu. Bir çekilir misin? Ben şurayı kırayım. E tamam. O sağa gitmediğimiz yere gitti.
Bilmiyorum şu an. Aa. Aa. <gasps> O kadar derdim var, bir de sen mi dert olmak istiyorsun bana? Sağlama alalım biz işimizi. Am Penceremin perdesini havalandıran rüzgar, denizleri köpük köpük dalgalandıran rüzgar. Gir içeri usul usul beni bu dertten kurtar. Yabancısın buralara da nerelerden geliyorsun? Otur dinlen başucuma, belli ki çok yorulmuşsun. Bana kaydetmeyi anlat. Kaydetmedik çünkü. Zıpla. Ya. He. Sağda solda bir şey yok. Ne diyorduk? Penceremin perdesini havalandıran rüzgar, bana kaydetmeyi anlat. Ha bir de şu damage yememeyi anlat. Abi resmen gerildim ama ha. Ayıp ama. Biz de belamızı arıyoruz. Buradan bunu yapacaktık. Ama o... Yukarıdaki zımbırtıyı alalım.
Abi sekiz tane oldu. Kimse farkında değil mi fazla fazla? Yukarıda bir de kaydetse miydik? Bak diyor ki buradan gittiğinde diyor geri dönüşün diyor yok diyor. Selam. Nibble için feda edilmiş bir ruh daha. Nir havada uçar, gökyüzüne kadar çıkardı. Yapabileceklerinin sınırı yoktu. Ta ki orman karanlığına gömülene kadar. Yani aslında bizim yaptığımız işte pek de ormanı kurtarmak, hani bazı canlıların canını yaktık sonuç itibariyle hikayeyi unutmazsak. Güçlü zıplama kazandın. Hava, havaya güçle zıplamak için W tuşuna basılı tut ve space'e bas. I want... Oo, tepeleri kırmak için. Tırmanırken ve bunun şey sınırsız olması. E bunu bir de kontrolle komboluyorsun. Şu an yaptığım gibi. Bedava kayıt. Kim mesaj atmış? TikTok bildirimi. Seni kendi zehrinle öldüreceğim.
Evet, geçemediğimiz yerleri geçmeye başlıyoruz derken diyor ki çakal olma diyor. Aa, hızlı da gelme diyor. Yo, duvara tutunuruz. Onun yetişeceğini ben hesaplamıştım. <clears throat> Evet, başımıza yine ne belalar alacağımızı görmek üzere yüz diyordum. Şurada bir kaydedelim mi? Ben buradan nereye gidiyor çok merak ettim. Hmm, tamam, bir yere gitmiyormuş. Hüzün geçidi görevine girmeden burada bölümümüzü sonlandıralım. Hem daha kısa olsun, daha izlenilebilir olsun, daha ulaşılabilir olsun. Hmm, videoları küçültme, daha doğrusu videoları kısaltma kararı almıştım. Elim gözüküyor mu? Evet, gayet gözüküyor. Videoları kısaltma kararı almıştım ve şu an yaklaşık yirmi beş dakikalık bir kurgu çıkar. O yüzden onuncu bölümün burada sonuna geliyoruz. on birinci bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.